Merhabalar arkadaşlar, Effective Game'in yeni bir Mini Games bölümüyle beraberiz. Bugün sizlerle beraber yine Bridges oynuyoruz. Evet lan, Allah, chest. Oh, fucking on the bitch. Yeah, fucking on the bitch. Fucking on the bitch.
Yine aynı takımda değiliz. Ahmet bak aşağı in, kitaplığın köşesini kaz. Kitaplığın köşesini kaz, orada gizli chest var.
Aşağı nerede? Ha, gördüm.
Şu chest enchant odası var ya.
Köşesini kazdı ve adam aldı.
Ya bir tane daha var, onu da söyleyeyim dur.
Neler çıkıyor ki orada?
Abi enchant aynı şeyler çıkıyor. Bak bir tane daha var, onu da söyleyeceğim sana bak. Dışarı çık. Tam hani evin köşesinde odun var ya.
Bir saniye, dışarı çıkayım bir de. Evet. Çıktım dışarı.
Ya evin sağ köşesine git. Oradaki odunun oraya.
Evet. Evet.
Oradan 5 blok ileri git. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3.
Oradan aşağı kaz. Bir tane daha chest var. Ben buldum mesela.
Doğru mu söylüyorsun acaba? Beni aşağı göm. Ya abi zaten o enchant table'ın oraya gidiyor.
Dur dur. Hayır abi, sen yanlış yere gittin. Bak evin ön kısmına gel.
Ya sorun değil. Vakit kaybediyoruz. Vakit kaybediyoruz.
Hayır hayır, mağaranın ön giriş kısmına gel. Hani mağaranın giriş kısmı var ya.
Evet.
O şimdi evin tam kapısına git.
Evet.
Oradan tam odunların oraya git. Tam köşeye.
Tamam. Sol mu sağ mı?
Oradan 5 blok ileri git. Oradan 5 blok ileri git, kaz.
2, 3. Şurası oluyor abi.
Bir ilk taş değil, ikinci taş.
Kazıyorum abi. İnşallah altın boşluk değildir. O yüzden.
Oğlum bir iki şeyi kazıyorsun zaten. Sonra çıkıyor.
Yok abi, çıkmadı.
Allah Allah. Sen yanlış yerden mi kazıyorsun acaba?
Bilmiyorum ama videoda görürsün artık, ne diyelim.
Sen öbür taraftan, bir de öbür taraftan dene.
Öbür taraftaki de şeye gidiyor. Enchant Table'a gidiyor.
Allah.
Ya sorun değil ya. Sıkıntı değil acı.
Ra para para para. Para mı? Kim para mı? Ben yine 5 tane diamond bulurum.
Dur la, troll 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 troll. Bir ara troll videosu da çekelim ya. Ne alakaysa şimdi.
Ne yapacağız?
Troll.
Ana.
Aha kapı. Sakın bana baktırmayın. Sakın bana baktırmayın. Ahmet kapı der.
Oğlum, ne sana bakacaklar? Sana devlet baksın.
Şu anda videodayım, o yüzden bakamam. Kusuruma bakmayın.
3 tavsiye.
Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Haydi. Yallah. Haydi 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 haydi. Hızlı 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 hızlı.
3 dakika.
3 dakika mı oldu? Oo, çok hızlı geçmiş vakit. Ya bak la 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 bak.
Abi ben hiç kasmayacağım bu sefer ya. Direkt enchant basacağım eşyalarıma. Derilere falan. Hiç kasmayacağım.
Ben kasacağım valla. Çünkü diamondlar çıkıyor. Diamond sword yapıyoruz. Güzel oluyor. Bu sefer bende şey yok çünkü.
Aynen.
Kılıç yok. <laughs> En kötü taş kılıçla gireceğiz çünkü. Aha diamond. Güzel. İçeride yine sohbet başladı. Niye ki? Evet, şu anda arkadaşlar olmayacak. Hacı ne yapıyorsun hacı? Gelen babamın sesiydi arkadaşlar bu arada. Size geldiyse ses.
Ne yapsın onlar?
Yeni. Run bağırıyor benim.
Ahmet bundan sonra bir stratejik atalım mı?
Bilmem. Onun adını da değiştirelim. Effective Survival oldu o da.
Ahmet o Effective City yapacak mıyız?
Bakarız ya. Ya git kızım şuradan. Kazarım altına. Git lan. Bir sürü de şey varmış. Oh, topla topla. Altını kazıyorum, çok güzel şeyler çıkıyor. Önümü kazıyorum, hiçbir şey çıkmıyor.
Ben bizimkileri aşağı düşürmeye çalışsam yani. Şu Kian mesela AFK, dur şunu boyayayım.
Mesela şu kızı ben bu şöyle şu şekilde abi.
Ha yok la, AFK değilmiş. <laughs> Adam crafting'de bir şey yapıyorum. Aa keşke crafting'i kırsaydım la. <laughs> Eşyaları bana geliyor.
Hadi be.
Ha bak bu salağı burada bu.
Ah, hayır, düşüyordum, düşüyordum.
Hop sen boğulma vaktin geldi koç.
Var ya, şunu sinir oluyorum. Altını kazıyorsun ya, sonra diamond çıkıyor, ona gidiyor, sonra o hayatta kalıyor. Çok kötü bir durum.
Abi sen ne diyorsun? Ben bir kere diamond kazdım, diamond dünyadan aşağı düştü.
Abi bir tane daha diamond lazım. Bu kadar mı zor ya? Çıkması. Hadi abi, bir diamond çıkacak alt üstü ya. Alt üstü bir diamond ya. Bir diamond için.
Oğlum altının üstü çıkmaz, en fazla 6 tane çıkar. <laughs> Tamam biliyorum kötüydü.
Bir tane hile var da onu bir tane hile
600 Senin Skype'daki ses yine kötü oldu.
indirme sitesini bilmiyorum zaten indirmem.
Ya biz hileye karşıyız arkadaşlar ya. Hile yapınca şey olmuyor. Tadı çıkmıyor oyun. Bazı oyunlar var ama tadını çıkarmak için hile yapmak lazım.
İşte
Mesela Empire Total vardı.
aynen bilsen de
Hile yapsan Empire Total vardı. Hiç zevkini alamıyorsun. Ama Mount and Blade'de hile yapsan müthiş zevkli oluyor. Mesela. Minecraft'ta
bu oyunda hile olmaz. Minecraft'ta zaten hile olmaz. Yani var da olmaz.
ya Minecraft'ta yani.
Var da bize yok. Oha adam çıkmış. Her şey burada. Diamond Sword'u beleşe geldi.
Hadi ya.
Hiç kasmayacaktım bak. Bir tane Iron Chest Plate'im oldu. Sonra bir tane Iron Pickaxe'im oldu.
Aha diamond tamamdır.
Iron Bot'um oldu.
Tamamdır. Diamond yapıyorum şu anda. Hop şunlardan bir tane
Ahmet ben niye bu kadar ballıyım?
Çünkü sen ballı çocuksun. Sen bal rengindesin.
Ya derilerime hep şey enchant basmıştım ya. Protection 1 falan gelmiş. Dur aşağıdaki sarılı atayım.
Ya bende zaten şey vardı. Niye şey yaptım ya? Ya yeter.
Şey yaptım şey vardı şey.
Bu kadar yeter herhalde.
O salak boğuldu galiba ya. Dur bakayım. Yok. Kapatmış suyu. Buradan da çıkmış. Nasıl çıktı lan? Ha, buradan çıkmış hemen. Kötü.
Hadi abi. Biraz daha iki tane daha iron kasalım bırakacağım. Sonra da bunlara protection falan basarız.
Nerede be? Aa pantolon da varmış.
Haydi abi.
Kafam bir tek kafalığım eksik benim.
Şöyle altından kazalım. Abi sen ballısın ya. Anında şey yaptın. Abi bizim direkt ortayı kapmamız lazım, tamam mı? Başkalarını almamamız lazım ortaya. Taktik bu genç.
İmkansız gençler.
Nasıl imkansız?
Senin takımdan birileri gelecek, bizim takımda ortada biri var diye. Bizim takımdan birileri gelecek, bizim takımda ortada biri var diye. Biz de geri kaçalım, onlar savaşsın.
<laughs> Aynen. Daha mantıklı. Aha da bir tane daha.
Son bir dakika gibi bir şey yok. Bir buçuk.
Ana ne ara oldu?
Bir buçuk.
Ne ara oldu?
Anas. Mavi takımda birini gördüm, kafasından vuracağım, dur. İçeri kaçtı. Ha, içeri gir tekrar.
Ben bayağı ok kastım ya.
Anlayamazsınız. <gasps> Ay of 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 of.
Aa, bir tane golden apple'ım var.
Öyle bir yerden çevirdim ki kendimi, görmen lazım.
Öyle bir de Allah vurdu. Anne yanıyorum.
Şunu tek kalacağım lan. Bilerek şu kızı aşağı edeceğim.
Sen hangi takımdaydın?
Kızlar Minecraft oynamaz <laughs> genç falan. Yok tabii ki de oynar. Şaka yap. Cinsiyet ayrımı yok bizde.
Sen aa, yine yaptı. Sen hangi takım?
Aa bay bay. <laughs> Kız aşağı düşürdü. <laughs> Harbi diyorum. Aşağı düşürdüm. Tek mi kaldım? Hadi be. İkinci hak tanıdılar.
Ah.
Kendi arkadaşını düşürme keyif.
Oğlum la bu deli fişekler bana ok.
Allah benimkini de kazıyor ba. Deli fişek seni. Deli fişek. Vay deli fişek seni.
Buradayım, buradayım, sen buradayım, buradayım, buradayım.
Bir dakika AFK kaldım. AFK kalma.
Allah.
AFK. AFK.
Buradayım, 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 sen buradayım. Allah. Buradayım, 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 sen buradayım. Allah.
Bayağı şey kazmış var.
Of yine vurdu ya oğlum, adam prof çıktı ya. Adam oh prosu.
Aha.
Hayır.
Köprüler başlıyor da benim. Ya şu kız beni aşağı uçurmasa. Korkum olmasa. Uçmak korkusu olmasa. Aa, enç basamadım. Hiçbirine enç basamadım. Sorun değil keke, biz böyle de iyiyiz.
Enç basam. Of ben de vurdum be.
Oo, benim adamla gidiyoruz biz. Hay benim kızla. Bizim Allah benim Allahu Ekber.
<laughs>
Aldık biz ortayı.
Hadi Ahmet saldır.
Biz ortayı aldık. Çat.
Ahmet ben geliyorum. Aha Ahmet kaç kaç kaç.
Allah.
Diamond pantolonlu biri geliyor size doğru.
Nereden? Gelmeyin la ye.
Senin kız nerede <laughs> lahi? Sağ tarafınızda sarı takımdan geliyor. Ben geldim Ahmet ortaya, sizin kızı alayım.
Sırtımda. Ha sen miydin?
Lan!
Ay özür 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 özür. Çok çok özür. Adam mı geliyor?
Nerede o?
Adam geldi. Sarı geldi. Sarı geldi. Of of of. Diamond pantolonlu. Ben buradan ok yağmuruna tutuyorum. Sen sizinkilere bak. Allah! Of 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 of. Çok pis çaktı. Çok pis çaktı. Erenay neredesin ya?
Öldün mü?
Size sığınmak zorunda kaldım.
Oğlum o bizdeniz, kaç! Ahmet kaç, o ben değil. <laughs> Mavi takıma kaç!
<laughs> Biliyorum.
Ahmet geldiler!
Lan öldüm.
Allah!
<laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümde daha burada sonuna geliyoruz. Ben size like atmayı unutmayın ve görüşürüz.